Merhabalar sevgili danışanlarım, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün de aklımızdaki kişilere soralım mı? Bana yaptıklarından dolayı pişman mısın? Pişmansan bana geri dönecek misin diye soruyoruz. Ben kartlarımı kararken sizler de aklınızdaki kişileri aklınızdan üç kere geçirin bakalım. Aklımdaki kişi bana yaptıklarından ve yaşattıklarından dolayı pişman mısın? Pişmansan bana geri dönecek misin? Zamanlı zamansız kolektife niyetleniyorum. Videoma destek çıkan, alıp kabul eden ve beni takip eden herkesin niyetine olsun diyerek açıyorum. Aklımdaki kişi bana yaptıklarından dolayı pişman mısın? Pişmansan bana geri dönecek misin diyorum. Haydi bakalım. Şimdi önce aklınızdaki kişinin biraz karakteristik özelliğinden bahsetmek istiyorum. Kişi çok fazla böyle toy bir enerjide geldi. Yaşının erkeği kesinlikle değil. E, ilişkiniz konusunda sorumluluk almamış, size istediğiniz gibi olgunlukla gelmemiş, başına buyruk hareket ve tavırlar sergilemiş ve bu kişi çok fazla dış etkenlerin lafıyla, sözüyle ve söylemiyle çok fazla hareket etmiş. Arkanızdan çok fazla işler çevirmiş, size yalanlar söylemiş, e, sizi çok fazla manipüle etmiş. Zaten kurnaz bir enerjide geldi. Tilki, kurnaz, sinsi, çok fazla da manipüleci bir enerjide geldi. Sizi çok büyük bir haksızlığa uğrattığını söyleyebilirim. Çünkü burada kart bana diyor ki e, çok kötü bir yıkım oldu, ani bir yıkım oldu. Beklenmedik bir yıkım olduğunu söylüyor. Zaten çok kötü bir yıkımla bu ilişki bitmiş olarak görünüyor. Bu kişi size çok büyük bir darbe atmış arkadaşlar. İhanet, yalan, dolan, arkadan iş çevirme, dış etkenleri ilişkiye dahil etme, size karşı sorumluluk almama. Zaten arkanıza dönüp baktığınız zaman da sırtınızda ne kadar çok boş yer olmadığını ve bu kişinin size ne kadar çok darbe attığını görmektesiniz. Zaten burada istemsizce bir bitiş yaşanılmış. Yani siz bu ilişkinin böyle bitmesini hiçbir zaman istememişsiniz ve böyle bir bitiş olacağını asla düşünmemişsiniz olarak göründü. Şu an bu kişi pişman arkadaşlar size yaşattıklarından dolayı, ancak biraz şu an size karşı ve ilişkinize karşı duran sessiz bir enerjide göründü. Size karşı bakın yine diyorum özlem enerjisi çıktı. Çok fazla özlediğini, size karşı eski günleri düşündüğünü söyleyebilirim. Zaten birçoğunun sözlü, nişanlı ya da ciddi ilişki yolundaymış ki burada net bir şekilde zaten evlilik kartlarımı da attı. Evliyseniz evliliğiniz üzerine alın. Eğer evli değilseniz nişanlı, sözlü ya da ciddi düşündüğünüz bir ilişki olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bu kişiyle alakalı çok ciddiyet düşünüldüğü bir ilişki göründü.
E, şu an böyle bir gelgitli enerji, enerjisi içerisinde olduğunu söylüyor. Size karşı böyle bir kararsızlıklar, böyle bir gelgit enerjileri içerisinde. Ama vade olarak kartlar bana diyor ki altılı vadeye veriyor. altı gün, altı hafta, altı ay, ayın altılı zaman dilimlerinde size karşı bir dönüşü muhakkak olacak diyor. Evet, pişman mı dediğimizde de kesinlikle pişman. Çünkü gerçekten size çok büyük bir darbe ve gerçekten çok büyük bir yara vermiş. Kalp kırıklıkları, üzüntüler, işte üçüncü kişilerden kaynaklı büyük bir yıkım yaşamışsınız. Şimdi bir de kehaneti duygularını soralım. Peki aklımdaki kişi bu kolektifin üstüne bana karşı duyguların nedir? Beni hala seviyor musun diye sorduğumda bakın yine burada bir dinlenme enerjisini verdi. İnzivaya çekilme, kafa dinleme, işte kısa süreli bir ayrılık, toparlanma enerjisi içerisine girmiş ki Ayyar kartıyla geldi. E, bu kişiyle alakalı zaten güven problemleri yaşıyorsunuz. Çünkü güveninizi sarsacak çok fazla hareket ve davranışlarda bulunduğunu, tatlı dilini kullanarak sizi sürekli kandırdığını ve ne kadar çok manipüle ettiğini, e, size karşı güven vermeyen hareket ve davranışlarda bulunduğu için bu kişiye karşı güvensizlik içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, bitiş kartıyla birlikte bakın mu, muhareke kartını da verdi. Çok fazla kırıcı sözler kullanılmış, kavgalar yapılmış, aranızda fikir ayrılıkları yaşanılmış, e, ilişkinizde çok kıskançlıkların da olduğunu söyleyebilirim. Birçoğunuzda yol mesafesi var arkadaşlar. Uzaklıktan bahsediyor. Bakın yine yalan kartını verdi. Çok manipülasyoncu bir insan olduğunu az önce tarotta da söylemiştim ki zaten arkanızdan çok fazla iş çevirmiş. Zaten siz yakalayana kadar bu kişi arkanızdan iş çevirmeye devam etmiş. Ta ki siz yakalayana kadar ya da gerçeği öğrenene kadar diyelim. Yine balık kartını vermiş. İkilemler, kararsızlıklar, gelgitler yaşıyorum diyor. E, şu an birçoğunuzda engeller var. Ancak bakın haber kartını vermiş. İletişim kuracak sizinle. Ancak e, bu kişi tamam pişmanlık enerjileriyle geldi ama hani size de şunu demez geldiğinde işte ben çok pişmanım, çok acı çekiyorum, sen bunu yaşama, yaşayarak bunları hak etmedin gibi gelmez. Çünkü kral enerjisiyle geldi. Çok fazla egoist bir insan olduğunu, size karşı ya da dış etkenlere karşı babacan tavırlar sergilediğini ve zayıf yanını göstermediğini söyledi. O yüzden e, size karşı biraz sert bir öfkeyle ya da hani kendini haklı çıkarma enerjisiyle gelebilir. Bu noktada dikkat etmenizi öneririm. Sezgilerinizi dinleyin. Çünkü burada e, sezgilerinizin ne kadar çok kuvvetli olduğunu, hislerinizin sizi hiçbir şekilde yanıltmadığını görmekteyim. Zaten siz bu kişinin size geleceğini biliyorsunuz. Şu aralar sadece tamahkar kartıyla birlikte size karşı duygu cimriliği yaptığını, size karşı duygularını, hislerini, acısını, üzüntüsünü yansıtamadığını, daha çok sert yanını, mantıklı yanını, öfkeli yanını gösterdiği için size kendinizi değersiz hissettirdiğini, ancak içsel enerjisine baktığım zaman sizi kaybetmekten korktuğunu söyleyebilirim.
Ee, yine dediğim gibi çatı kartını vermiş. Yani burada evliyseniz yine evliliğinize göre alın ama ciddi ilişki içerisindeyseniz de bu kişi zaten size karşı ciddi ilişki enerji içerisindeymiş. Yer değiştirme kartını verdi. Size ya da aklınızdaki kişiye bilemiyorum ama burada bir seyahat etme, iş seyahati, bulunduğu alandan farklı bir alana gitme, işten kaynaklı seyahat etme gibi bir durumu da söz konusu çıktı. Bakın düşünüyor, düşüncesinde fazlasıyla varsınız ama size şöyle bir şey daha söyleyeceğim. İlişkinizde çok fazla laf, söz, dedikodu ve çevresel faktörler çok araya girdiği için burada da çok büyük sıkıntılar ve problemler yaşanıldığını kartlarım bana söyledi. Haydi bakalım, aldık, kabul ettik, öyle de oldu oldu dedik. En kısa zamanda evrene gönderdik. İnşallah hayatınıza aksın diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.